Bütün tarihteki büyük zatlar, büyük insanlar istismara uğratırlar. Herkes kendince bir şeyi istismara uğratır. Bunlardan birisi de Atatürk'tür. Benim Atatürk iyi veya kötü deme noktam yok. Birisinin iyiliğini kötülüğüne hükmedecek olan Allah. Ama bizde şöyle bir anlayış vardır. Yani bilhassa böyle dindar kesimde şöyle bir anlayış vardır. Biz her şeyi ondan bilir, kötüleriz. Ben farklı bir cenahtan, geçenlerde bir sohbet olduydu, farklı bir cenahtan baktım. Bir kimseyi komple kötülemek işin kolaycılığı. Şimdi bir şahsiyeti kötü dediğimizde aslında kötü dediğimiz kimseyi kötü deyince demek Osmanlı düzgün bir adam yetiştirmemiş, Osmanlı kötüymüş demek. Mustafa Kemal Paşa kimin paşası? Osmanlı'nın paşası. Derdim Mustafa Kemal'i savunmak veya savunmamak değil. Ama burada anlatmak istediğim şey şuydu. doksan yıl geriye dönüp birilerinin kötülüğünü anlatmaktan ne karımız olacak ki bizim? Ben de o sohbette onun birkaç iyi yönünü çıkardım ortaya. Dedim ki Balıkesir'de hutbe okumuş. Elmalı Hamdi Yazır'a tefsir yazdırmış. Buhari şerhini yazdırmış. Kendi zamanında olan şey. Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirini bütün okullarda ve camilerde dağıtılmasını emretmiş. İyi, Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsiri orada duruyor. Cumhuriyet döneminde yazılmış olan tek tefsir Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsiri. Ey Müslümanım diyenler, profesörler, Diyanet İşleri Başkanlığı, ey ilahiyatçılar, toplanıp bir tane tefsir yazabildiniz mi? İlahiyat profesörüyüm demek televizyonlarda cirit atmak kolay. doksan yıllık Cumhuriyet döneminde Elmalı'dan başka ciddi bir şekilde tefsir yazıldı mı bu ülkede? Çok açık. Dedim ki Atatürk'ün zamanında yazıldı Elmalı tefsir. Balıkesir hutbesi var. Sözleri var. En güzel din İslam dinidir diye. Biz alışmışız bir şeyi alaşağı edeceğiz her şeyle beraber. Ya bir insanın iyiliği de var, kötülüğü de var. Kim olursa olsun. Bırak Allah yargılasın onu.
Birileri istismar ediyorlar. Kötüler de Atatürk'ü istismar ediyor. Her türlü fenalığı yapmış adam Atatürkçüyüm ben diyor, onun arkasına saklanıyor. Bu da kötü. Bunu da kabul etmiyorum. Hatta dedim Atatürk diyor ki dedim ben, ben bunlara fabrika yapın dedim. Bunlar fabrika yapmadılar. Muasır medeniyetler seviyesine çıkın dedim. Bunlara içki için demedim. Bunlara kumar oynayın demedim. Tembel tembel yatın demedim. Bunlara dedim ki çalışın. Ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine getirin. Şu anda ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine getirmek için kim çalışıyorsa gerçek Atatürkçü o. Her köye fabrika yapın. Bizim Atatürkçülerimiz her köye fabrika yapacaklarına her köye onun heykelini diktiler. Her şehire büyük fabrikalar yapın, otomotiv fabrikası yapın. Bursa'da en büyük Atatürk ne o? Bayrağını yaptılar, onu yürüttüler. Bez parçası, en büyük bez parçasından beni kandırma. En büyük bez parçasından Atatürkçülük olmuyor. Ben isterdim ki doksan yıl sonunda Atatürkçüler desinler ki ben Atatürkçüyüm, eyvallah. Ne buluş yaptın? Ne buluş yaptın? Hangi hastalığa çare buldun? Hangi fizik Nobel ödülünü aldın? seksen yıldır Atatürkçüler yönetiyor bu memleketi. Fizik Nobel ödülü mü aldık biz? Barış ödülü mü aldık biz? Kimyacımız mı yetişti? Fizikçimiz mi yetişti? Astrofizikçimiz mi yetişti? Tıpçımız mı yetişti? Neyimiz yetişti bizim? Uluslararası arenada hangi bilim adamımız öne çıktı ki bizim seksen yıldan beri? seksen yıldan beri, otuz sekizden kırktan beri, kırktan iki bine kadar kaç yaptı? altmış yıl yaptı. altmış yıldan beri Atatürkçüler bu memleketi yönetiyor. altmış yıldan beri sorarım ben size, bu ülke kendi tankını mı yaptı, kendi tüfeğini mi yaptı, kendi uçağını mı yaptı, kendi gemisini mi yaptı, kendi fabrikasını mı kurdu? Nerede bu Atatürkçüler? Cumhuriyet Bayramı'nda balolarda içki içecekler. Atatürkçülük bu. on Kasım'da sirenler bağıracak kendi kendilerine, atam sen kalk ben yatam, cebine fındık fıstık katam. Bu mu? Bu mu ya?
Olmadı bu sene gidip bir de şikayet dilekçesi koydular oraya. O diyor ki benim naciz vücudum toprak olacaktır. Biz diyoruz ki hayır sen toprak olma, toprak olamazsın, bize lazımsın da. Neden? İstismar edeceğiz çünkü. Yani toprak oldu desek istismar orta yerden kalkacak. İstismar edeceğiz. İstismarcıyız. Hiç unutmuyorum, Konya'da Konya Belediye Başkanı genel evlerini kapattı. Atatürkçüler ayağa kalktı. Genel evler kapanıyor diye. Daha ileri konuşacağım da şimdi vaktinizi almak istemiyorum. yirmi sekiz Şubat'ta beni çektiler, Atatürk hakkında ne düşünüyorsunuz dediler. Ben bir sıraladım. Komiser, emniyet, memniyet çöktü hepsi de. Ya dediler sen nasıl bir adamsın, hani böyle seni böyle bilmiyorduk. Siz Atatürkçüsünüz ha dedim ben. Ne işiniz var genel evin kapısında nöbet tutuyorsunuz dedim ben. Polislere kaldı şimdi. Emniyet müdürüne dedim, emniyet müdürüne Atatürk dedim sizi genel evinde bekçi mi dikti kardeşim dedim. Kaldı. Çok daha açık konuştum da şimdi böyle edep ediyorum. Dedim meyhaneci miydi Atatürkçü? Atatürk dedim. Hayır dedi. Peki dedim pavyoncu muydu? Hayır. Üçkağıtçı mıydı? Hayır. Beşkağıtçı mıydı? Hayır. Hırsız mıydı? Hayır. Düzenbaz mıydı? Hayır. Banka soyguncu muydu? Hayır. Her türlü herhangi bir şerefsizliği var mıydı? Hayır. Ulan dedim memleketi soyan soğan Atatürkçüyüm diyor dedim. Adam bankaları boşalttı, Atatürkçüyüm diyor dedim ben. Atatürkçüyüm elden gidiyor dedim ben. Öyle dedi dedim. Cavit Çağlar İmar Bankası'nı gece boşalttı, Atatürkçü adam. Mahkeme, mahkeme, mahkeme aklandı sonunda. O boşaltmamış demek ki. E bakıyorum benim cebimde de yok, ben de boşaltmadım. Ama İmar Bankası güldür long gitti hazineye. Ya kim boşalttı bu bankayı? yirmi sekiz Şubat'ta boşaltılan bankalar var. Adamların hepsi de eli kolu dışarıda. Hepsi de Atatürkçüyüz dediler. Ve kardeşim bu bankaları kim boşalttı? Bunlar yoksa cebine fındık fıstık katan deyip de Atatürk'ün cebine mi koydular gittiler bu paraları? Hadi Atatürkçüyüm diyenler diyorum. Elmalı Hamdi Yazır'ı Atatürk zamanında mı yazıldı? Evet. Evinizde var mı? Okutturdunuz mu ülkede? Atatürk Tamim yayınlanmış. Okullarda, camilerde, işte dini eğitim yerlerinde okunması için. Halk evlerinde Elmalı tefsiri okundu mu? Okullarda Elmalı tefsiri okundu mu? Camilerde Elmalı tefsir okundu mu? Hey Atatürkçüler ayağa kalkın. Elmalı tefsirini bütün herkes televizyonlarda dahi resmi olarak okutulması lazım. Hadi.
Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Sürçülisan ettiysem affola.